İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Honor of Kings videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Sizlere hiç A D carry göstermemişim. Bir tane de A D carry girelim dedim. Luban No yedi ile karşınızdayız. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Öğretici kısmından selamlar. Arkadaşlar şimdi Luban No yedi aslında oynaması çok basit bir A D carry. Pasifini anlatıyorum öncelikle. Pasifi her dört saldırıdan sonra bakın bir, iki, üç, dört diye kafasına yazıyor. Bir ejderha çıkıyor. Ekstra bir fiziksel hasar veriyor arkadaşlar. Bunu aynı zamanda şöyle göstereyim. Her skill kullandıktan sonra da e, pasifini direkt açabiliyor. Şimdi size skill'leri göstereceğim. Skill'i, birinci skill'imiz şu şekilde istediğimiz bir noktaya bir bomba atıyoruz. Bu bomba rakibe fiziksel hasar uyguluyor. Aynı zamanda da rakibi yüzde otuz yavaşlatıyor. İkinci skill'imize geldiğimizde ikinci skillimizin mesafesi baya baya yüksek. Şöyle uzak mesafelerden rakibe bir roket fırlatıyoruz ve roket yine fiziksel hasar veriyor ve alanda etkili olabiliyor. Bu roketin bir özelliği daha var. Bakın gördüğünüz üzere yakında böyle bir sınır gösteriyor. O sınırın içindeyken rakibi attığınızda rakibi ileri ittirebiliyorsunuz. Yani sizin atıyorum bir suikastçı yakınıza geldi, zıpladı, zıpladığı anda ikinci skill'i basıyorsun baba, adamı direkt ittiriyorsun. Ultimize geldiğimizde de ulti biraz yavaş bir ulti. Bu nasıl ulti diyebilirsiniz. Ulti şöyle yolluyorsunuz abi. Bu alandaki rakiplere rastgele, ama mesela şöyle bir şeyler de başınıza geliyor. Abi adam geldi, ultiyi yolladın, canı bir diye al-, alanın içine üç kişi daha girdi. O adama vurmayabilir gibi rastgele ateş ediyor arkadaşlar. Ultimiz de buydu. Şimdi en sevdiğim kısımda, gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından selamlar. Şu anda girmiş olduğum arkan ekipman ve stil dizilimim ekrandadır arkadaşlar. Ya normalde biliyorsunuz ki A D carry olarak bot lane'e gitmem lazım ama e, şu Blackberry kardeşimiz bizi trollediği için üst koridor boş kaldı. Ben de dedim bari üst koridorda tek başıma oynayayım. Yapacak bir şey yok. Yazdım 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 yazdım, cevap da vermedi. Dümdüz ben pikledikten sonra pikledi. Oğlum sakin ol lan. Şöyle A D carry oynarken üst koridorda arkadaşlar çok rahat baskı uygulayabiliyorsunuz. Ama e, sıkıntılı kısmı işin tam olarak bu oluyor. Çok rahat da gank yiyebiliyorsunuz diyecektim. Ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Tam size lan çok kolay gank yiyebiliyorsunuz derken gank yedim. Şöyle bizim çocuğa uygulayabildiğim bütün baskıyı uygulayacağım. Çünkü ben bu oyun öne geçmek istiyorum. Öne geçmezsem bu koridorda arkadaşlar dayanamam. Benim dayanabilmek için kendimi güçlendirmem lazım. Ben şimdi lane'i önde karşılayacağım.
Hemen şurayı ittirip ben de base atmak istiyorum. Aa, adamı arkada gördüm. Manyak, sen niye oralarda ne yapıyorsun? Ha, sen hain pusular yapıyorsun ama sen beni kesemezsin ki. Sen beni kesemezsin ki kanka hain pusuyla falan. Abi canım ve canım vardı aslında, manam olmadığı için kaçıyorum. Biri gelse çünkü manasızlıktan savaşamayacağım. Bu sefer yine diyeceğim ki hemen solo lane'e geri çıkıyorum. Şu an bin sekiz yüz gold'um var. Karşıdaki Kayı çok güçlü arkadaşlar. Kayı iki K gold yapmış. Ve e, Kayı ile birebir karşılaşırsak maalesef kesemeyiz. Çünkü biliyorsunuz Kayı birebir de çok daha fazla güçlü bir hero. Bir önceki videolarımı izlediyseniz Kayı videomu, adam birebir de pasifinden dolayı ekstra hasar vuruyor. Etrafta başka düşman yokken. E, ben de solo lane oynuyorum. Kanka sen benden bir uzaklaş. Tamam mı? Şöyle ultiyi de yolladım. Ee, karşımdaki yani bu matchup benim için Angela. Angela sakin ol. Sakin ol. Bana bir skill daha tutturma. Çok yakınıma girdi ya. Benim karşımdaki Lee Sin arkadaşlar e, çok böyle temkinli oynanılması gereken ve e, uzaktan pusarak oynanılması gereken bir hero. Aslında e, çocuk doğru yapmaya çalışıyor ama bir şanssızlığı var ki matchup'ı sıkıntılı. Ben bir A D carry'im. Yani e, bu A D carry'e sökecek bir hero değil. Bak görüyor musun? Normalde bunları şey yapması lazım. Yani böyle e, yakıncı bir hero'ya karşı yapması lazım. Ama işte bana yetiştiremiyor skill'lerini. Unlucky oldu biraz. Yoksa çocuk bence kötü oynamıyor. Süper. Ben artık soloyu da kulemi de aldığıma göre biraz daha. Aa, manyağa bak, ulti attı. Kanka şuna şöyle. Hayır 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 hayır. Bot lane kulesini de alırsak bizim için güzel olur. Şöyle ultiyi random bir şekilde sallayacağım. Öyle ikinci skillimi de attım. Kuleyi bakın gayet rahat bir şekilde almış olduk. Skilllerimle adamlara baskı uyguladım. Kule altına sokmadım. Oradan da aldım. Şimdi burada birazcık kanka kanka arkadaşlar bir sıkıntı var. Ee, team fightlarımız cidden çok zayıf. Takımda tank yok. Ve e, tank olmayınca da haliyle önde hasar tutacak kimse yok. Bu da bir tık bizi yoruyor. Sakin olalım. Sakin olalım. Tamam, harika. Sen oradan öldün kanks. Geliyorum. Burada bir fight isteyebiliriz. Bak o support tek başına. Burada bir fight isteyebiliriz. Bunu aldık.
Toplar üretiliyor.
Kanka lifesteal, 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 acil lifesteal. Can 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 can. Süper. Şeyin üstüne, supportuların üstüne oynadım ama yetişemedik. Aha Angela. Kanka ama rica ediyorum biri bana yardım etsin ya. Canlarını çok azaltıyorum ama yettiremiyorum hasarı. Aha. Burada bir fight yapabilir miyiz? Yok, tek yiyorum. Kanka gel. Sen öl, sen de öl, sen de öl. Kanka yetiştirir miyim skill'i? Vurdum ama yetmez tabi. ikide iki güzel. Adamların kayısı ölü, midleri ölü, solo lane'leri ölü, bir tek A D carry'leri, supportları yaşıyor. Şu an A D carry'lerle supportları yaşıyorken bizim için büyük avantaj. Kule mule almamız lazım. Bak mesela bu herifi burada yaşatmamalıyız abi. Kes kuleyi kes.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ama Kayı benim ağzıma sıçar. Aslında objektifleri falan güzel aldık. Ee, demin de ejderi aldık. Bir yakalayabilsek. Aa güzel, birileri Kayı'yı kesmiş. Kayı tek başına satmış aga. Onu yakalamamız lazım. Onu yakalamamız lazım. Helal oğlum. Güzel. Karşıda sadece iki kişi yaşıyor. Hemen fırsattan istifade şuradan gideyim de adamların jungle'ını çalayım. Bak. Daha hemen kuleye varmadan gördün mü? Kanka mide baskı uygula. Mide baskı uygula. Ba- uygula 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 uygula. Sağdan soldan ittirin. Aynen bak şu an doğru yapıyorlar. Solodan ittiriyorlar.
Bir dost katledildi.
Helal, tamam, adamların şeyi de öldü. A D carry'si de öldü. Bizim mid gider ayak kesti onu. Bu bize artı yazar. Lan kule niye bana vuruyorsun?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Mis gibi kuleyi de aldık. Daha fazla gitmememiz lazım şu anda. Tiran çıktı. Koş Tiran'a, koş Tiran'a, koş.
İşaretçi konumuna saldır.
Helal bak. Bizim jungle'ı beğendim. Delikanlı adam yapılması gerekenleri yapıyor. Güzel. Bakın bu Tiran'ı falan kesmemiz biz hiç tankımız yokken çok iyi oluyor. Gerçekten farmları bu Tiran'ı kestiğimizde çıkan Tiran'ın küçük şeyleri. Aman diyeyim, aman diyeyim hocam, aman diyeyim, aman diyeyim. Abi bizim bir tek e, şeyimiz Zohayun var. E, jungle'ımız Kayı ile kapışabiliyor. O Kayı'yı kestiğinde birebir de biz ciddi avantaja geçmiş oluyoruz. Şöyle bir ikinci skill sallayacağım. Oy güzel güzel güzel. Angela'yı da aldık. Adamlarda kim yaşıyor? Support mu yaşıyor? Aynen. Vallahi maçı kazanıyoruz.
Vallahi maçı kazanıyoruz. Birazcık farm yapayım da. Anladın mı? Lan aa farm yapacağım diye maçı bitirmedim. Oğlum şaka gibi verirsek vallahi şaka gibi olur. Yok yok ben bitireyim. <laughs> Ben maçı bitireyim arkadaşlar. Farm yapayım da frank kasayım diye maçı bitirmiyordum. Hasarımı gerçekten merak ediyorum. Bizim A D carry ile hasarımı karşılaştıracağım. Hemen bakıyorum. Bak, takım hasarının yüzde otuz altısı arkadaşlar. Takım hasarının yüzde otuz altısı. Bizim Blackberry beni trolleyip A D carry seçti. üç nokta dokuz skoru var. yüzde on iki hasar vurmuş. Bizim takımdaki support'tan bile az hasar vurmuş. Üzerine maçta iki kere surrender vermeye çalıştı. Karşı takım iyi, biz bu maçı kaybederiz diye üzerine kazandık. Bu da Blackberry kardeşime gelsin. Videoyu izliyorsan öpüyorum seni. Haydi arkadaşlar, umarım güzel bir öğretici olmuştur. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.